Pasta yapmaya bayılıyorum. Çok dinlendirici bir şey. Ah, acaba... Aa! Küçük elleri tanıyorum. Çok kurnaz olduğunuzu düşünüyor demek. Bu kadar şeker yeter. Of ya! Bu onun iyiliği için. Ne oluyor burada? Neden beni sevmiyorsun? Alarm ne anlama geliyor biliyorsun. Vitamin zamanı. Şekerden çok daha iyi. Şimdi bunu al bakalım canım. Öf! Onları kendin iç. Buldum. Bu lollipopu ister misin? Ama önce bunları içmelisin. Bunun işe yarayacağından emindim. Ama daha iyi bir fikrim var. Bu ilginç olacak. Jelibonlar oldukça yumuşaktır. Ve içine istediğini sokabilirsin. Bir iki kesik atalım. Ve bitti. Bir tane daha yiyebilirsin. Hepsini bitir. Her zamankinden biraz daha kıtır kıtır. İşe yaradı. Dahi bir anne miyim neyim? Ah, telefon geldi. Aa, ne tatlı. Büyük annen bizi ziyarete geliyormuş. Sana da bir hediyesi varmış. Ne kadar heyecan verici değil mi? Uhu, ben geldim. Bu müthiş büyük anne de kim? Ha, selam, gelsene. İşte benim güzel oğlum. Bak büyük annende ne var? Kocaman çocuk oldun sen. Seni görmek ne güzel. Hadi hediyeyi açalım. Ne düşünüyorsun? Oh, olamaz. Bu doğru değil. Çok üzgünüm. Bu tamamen yanlış oldu. Sorun değil anne, büyüyünce giyer. Bak neredeyse oluyor. Harikalar. Bak. Onlarla yürümeyi bir denesene. Tamam, ona biraz büyük olabilirler. Ama ben beğendim. Bir dakika. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Şu kağıdın üstünde dur canım. Ayağının çevresini çiziyorum. İşte böyle uslu çocuk. Şimdi ayak izini kesip çıkarıyorum. Hey anne, bunu al. Bununla ne yapacağım? Ha, anladım. Bu boyda ayakkabılar istiyorum. Torunum için. Bir dakika. Sanırım bunlar olur.
Şunu bir deneyelim. Tam numarası. Bunları alıyorum. Ah, teşekkürler. İyi günler. Tamam tatlım büyükannen bu sefer doğru büyüklükteki ayakkabıları aldı. Onları bir deneyelim mi? Sol ayağını ver bakayım. Bağcıklarını da bağlayalım. Böyle çok daha iyi. Çok sevindim.
Sen.
Hadi tatlım, ellerini yıkaman gerek.
İstemiyorum ama. Ördeğim ve ben buradan gidiyoruz.
Gel buraya.
Keşke uçabilseydin ördekçik. Sen kendini kurtar ördekçik.
Aa, ayağım. Her yerde legolar var. Hep ortalığı toplamak zorundayım. Aa, bir dakika. Bir kase ve jöle sabun al. Sabunu erit ve gıda boyası ekle. Küçük bir damla yeterli olur. Sabunu boyayla karıştır. Eşit olarak karışması gerek. Bu bitince sabunu büyük bir Lego'nun içine dök. Dikkat et dışarı sıçramasın. Lego'yu ağzına kadar doldur. Öbür tarafına da aynısını yap. Şimdi donsun. Lego'yu ters çevirip sabunu çıkar. Eğlenceli renkli sabun. Ne düşünüyorsun?
Lego sabunu ver bana.
Ha işte budur. Onunla istediğin kadar oyna.
Vay canına, burada farklı renklerde olanları da var.
Sarıyı da denesene.
Bu harika.
Arar mısın? Ee, öğle yemeği için neler hazırladın? Hamburger mi? Aa, bu elmalar çürümüş neredeyse anne. Aptal plastik kap. Dur bir dakika. Bu lastikler saçı tutmaktan daha fazla işe yarar. Artık kararmış elmalara son. İzle de öğren. Önce doğramak gerekiyor. Bak işte böyle. Ama daha işim bitmedi. Lastiği üstüne geçiriyoruz. Evet, bunu ben yaptım. Betty tatlım, sana yepyeni elma dilimleri hazırladım. Hadi pikniğe gidelim. Harika bir yer bulduk. Biraz elma yiyebilirim anne. Taptaze bir tane geliyor. Şimdi bakalım nasıllar. Bunların tazeliği yeterli mi? Vay canına, şimdi mi kestin? Hmm, kimse elmayı senin gibi doğrayamaz anne. Ben de bir tane alayım.
Hasta olmaktan nefret ediyorum.
Zavallı küçüğüm, ateş gibi yanıyorsun. Oh, bu hiç iyi değil. Seni iyileştirmeliyiz. Annenin hemşirelik yapması gerek.
O da ne?
Şaka şaka, bana bu lazım. Biraz hemşire şakası. Bize gereken bu.
Ama onu sevmiyorum. Tadı berbat.
Ama iyileşmen gerek. Aç bakayım ağzını.
Hayır. Hayır. Anne, istemiyorum.
Of.
Bak anne.
Hmm.
Kola istiyorum.
Sanırım ona nasıl ilaç içirebileceğimi buldum. Boş bir kola kutusu al. Orta kısmını aç. Öksürük şurubunu kutuya yerleştir. Sonra tekrar kapat. Öksürük şurubunun içine bir pipet yerleştir. Sana kola getirdim canım. Hepsini iç.
Hmm, teşekkürler anne.
Aferin oğluma.
Hmm, tadı farklı gibi. Ama sevdim.
Tatlım, annenin gidip kötü adamları durdurması gerekiyor. Oyuncağı bırak, ceketini giymelisin. Sağ ol anne. Kocaman kız oldun. Hem de ağır. Biri yemek yemeyi seviyor galiba. Bu çok eğlenceli bir oyun anne. Ay, fıtık oldum sanırım. Pekala, çizmelerini giy. Cheryl, gel buraya. Şunun yürümesine bak, ne tatlı. Hmm, onu kelepçelesem mi, ne yapsam? Yok, ben öyle kötü bir anne değilim. Ama aslında... Eller yukarı. Ben masumum, hiç yanlış yapmadım. Aa, tabii, bunu daha önce de duymuştum. Aynen hapse gidiyorsun. Bu aklıma bir fikir getirdi. Şu el baskılarına ihtiyacım var. Onları daire şeklinde kesiyorum. Sonra da duvara yapıştırıyorum. Hey anne, hadi bir oyun oynayalım. Ne dersin, ellerini duvara koyabilir misin? Aa, peki. Bu kolaydı anne. Bak yapıyorum. Şimdi ne olacak anne? Orada dur canım. Öyle çok iyi yapıyorsun. Evet, başardın. Sen kazandın. Öyle mi? Evet. Pekala, şimdi hadi gidelim.
Nırnanna.
Aha, o da darmadağınık.
Selam anne.
Biliyorum. Gitmem gerek ve ben gelene kadar ortalığı toplamanı istiyorum.
Ama peki ama. Bu dünyanın en güzel kulesi. Olamaz, annem döndü. Aa, bir şey yapmam gerek hemen. Bu elektrikli süpürge işime yarar. Aa, çorap mı?
Bir dakika, bu işe yarayabilir. Çorabı elektrikli süpürgenin ağzına geçiriyorum. Sonra bütün legoları çekiyorum. Yani hemen hepsini topluyorum. Hem de kaybetmiyorum. Tek yapmam gereken çorabı çıkarmak. Amma da fazlaymış. Ah, bunu saklamalıyım.
Hmm, harika iş çıkarmışsın.
Ha, bu mu? Evet.
Bir atıştırmalığı hak ediyorsun.
Teşekkürler.
Vay canına, ne yer ama. Burada bir sürü değerli şey vardır. Oo, bu da neymiş? Kusursuz suç. Eyvah, kaç! Aşağıda neler oluyor? Merak etme, arkandayım baba. Şu alarmı kapatayım. Soyulmuşuz. Mücevherler. Ah, hala buradalar. Altında. Şansımız varmış. Ha? Hepsi gitmiş baba. Bebeklerimin elbiseleri hepsini almış. Çok üzgünüm tatlım. Şu mendili al. Hmm, bu durumu nasıl düzeltebileceğimi biliyorum. Hızlı bir kıyafet çaresi olarak bir balonun dibini kes. Balonu katla ve yanından ve üstünden küçük bir parça kes. Balonu aç. İşte bebek için yeni bir giysi. Ama bunu giymesine yardım etmen gerek. Sonra başka bir balonun alt kısmını kes. Bunlar tayt gibi görünecek. Şimdi büyük bir balonla buna renk katalım. Ağzını ve dibini kes ve bebeğin bacaklarından geçir. Harika bir etek oldu. Bununla podyuma çıkabilir. Bebeklerin için yeni bir gardırop hazırladım. Aa baba, harika görünüyorlar. Çok şıklar. Selam, elbisene bayıldım. Yeni elbiselerinizin içinde çok güzel görünüyorsunuz.
Resmim neredeyse bitti. Kalemim kırıldı. Hmm, belki yalasam. İşe yaramadı. Bu çok sinir bozucu. Aptal kalem, resmimi bitirmek istiyorum. Dikkat et tatlım. Pembeyi deneyeyim bari. E, bu da çizmiyor. Ah, az kaldı çarpıyordu. Yeter ama. Ne oldu? Resmimi bitiremiyorum. Kalemlerim çizmiyor. Ah, bu gerçekten de bir sorun. Acaba bir şey yapabilir miyim? Buldum. Annen her şeyi düzeltecek. Çabuk ol. Bir ıslak mendil al ve katla. Sonra mendili bir parça yapışkan bantın ucuna yerleştir. Mendilin üstüne de bir pamuklu çubuk koy. Sonra da rulo yap. Çubuğun pamuklu uçları dışarıda olmalı. Banda kadar sar ve kes. Şimdi çubuğun pamuklu kısmına renkli mürekkep damlat.
Islak mendil mürekkebi emecek. İşte çabuk ve kolay bir kalem. Al tatlım. Vay canına, tekrar resim yapabiliyorum. Sağ ol anne, bu harika. Güneşte çizeceğim. Ha, bu harika canım. Bu çok eğlenceli.
Şuraya saklanmalıyım. Çü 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 çü. Çü. Yıkanma zamanı tatlım. Seni iyice bir temizleyeyim. Hayır. Bomba geliyor. Çok komiksin sen. Bir dakika, bu aklıma bir şey getirdi. Banyo saatini daha eğlenceli kılmak için bir kaseye karbonat ve limon suyu koy. Sonra biraz gıda boyası ekle. Rengarenk olmasını istiyoruz. Sonra biraz zeytinyağı ekle ve iyice karıştır. Sonunda karışımın böyle görünmesi gerekiyor. Harika. Karışımı böyle bir kalıba doldur. Farklı renkler elde etmek için farklı renklerde gıda boyaları kullan. Karışımı kalıba bastır ve sıkıştır. Diğer kalıbı da aynısını yap ve ikisini birbirine bastır. Kalıptan çıkar ve işte ev yapımı bir banyo bomban oldu. Jared bak bende ne var? Ha, ha. Hadi oynayalım. Çiv çiv. Çiv. Seni yakalayacağım. Geri dur anne. Bunun arkasına saklanacağım. Sıra gizli silahıma geldi. Vay! Anne bak suyun rengi değişiyor. Buna bayıldım. Al bir tane daha tatlım. Aa, köpürüyor. Bu müthiş anne. Her gün banyo yapmak istiyorum. Bayağı zekice oldu. Run. İyi. Bir bakalım yeterince oyuncağı çantama koydum mu acaba? Aa, şapkasını unutmamalıyım. Benim kitabım o da tabii. Ve elleri kirlenirse diye ıslak mendil de koyayım. Of, çanta dolmuş bile. Hadi ama gir şuraya. Buraya sığabileceğini biliyorum. Harika, sırada ne var? Hmm, neyle oynuyor acaba? <laughs> Ha, anne o benimdi. Tamam, şimdi bu oyuncağı kutusundan çıkarayım. Artık içi boşaldığına göre ıslak mendilleri bunun içine sokabilirim. Ufacık bir kutu ama mendiller de katlanıp ufacık olabiliyor. İşte oldu. Bu kadarı bize yeter. Ve bu şekilde çok daha az yer kaplıyor. Hey anne bak ben ne yapabiliyorum. Cips yüzümde duruyor. Evet, bu çok zekice. Aferin sana. Ama bir saniye dur bakayım. Islak mendilden bir tane alayım. Bu uzun zamandır yaptığım en akıllıca şey. Hadi bakalım, annen şimdi biraz yüzünü temizlemek istiyor. İşte tertemiz oldu. Tam da olmasını istediğim gibi. Ah, ne güzel bir akşamüstü. Ah, o da ne? Tatlım ördeklere bak. Anne, üstüme döktün. Ah, neyse merak etme, ben şimdi hallederim. Gördün mü? Hala ıslak mendilimiz var. İşte oldu. Hepsini sildim. Tişörtün yine tertemiz oldu. Şimdi o içecek yerine niye şu elmayı yemiyorsun?
Run! Bip bip! Dikkat edin, ben geliyorum. Boom! Dino kamyon seni hakladı. Ruu!
Tatlım, orada ne yapıyorsun? Tatlım, tatlım. Annen sana bir şey soruyor.
Aman tanrım,
Elleri kir içinde kalmış. Neyse ki yanımda bu ıslak mendiller var. Hadi ellerini bir temizleyeyim. Yalnız biraz ovalaman gerekecek. İşte ellerin yine tertemiz oldu.
Yaşasın. Sağ ol anne. Sen harika bir annesin.
Al bakalım şekerlemeleri. Çıkmadan evvel tuvalete girmene gerek yok, değil mi?
Hayır. Hadi gidelim.
Tamam tamam. Bir saniye.
Hey, bu çok eğlenceli.
Oh, ormanda olmak çok güzel. Uzaklara gitme tatlım.
Aa, bu ne güzel. Onu almam lazım. Ah, ah, işte oldu. Oo, kokusu ne güzel. Eyvah, çişim geldi. Baba, baba, acil bir durumumuz var.
Ah, biliyordum. Tamam, gel benimle.
Acele et.
Hmm, buralarda bir yerde çalılık falan olması lazım. Ha, burası çok iyi. Hem doğanın tadını çıkarabilirsin işini hallederken.
Hayatta olmaz.
Peki, o zaman bir düşünelim. Ha, buldum. İzle beni. Nerede bu?
Baba!
Hadi bakalım.
Ay, şaka mı bu? Hayır.
Düşün, hadi düşün. Ha, bu ciddi bir durum. Hmm, işte bu işe yarayabilir. Tamam, bir dakika. Bu kovayı bagaja koyacağım. Ve kapağı klozet kapağı gibi iş görecek. Hadi bakalım, tahtın seni bekliyor.
Tam zamanında.
Bu battaniyeyi yukarı kaldırıp seni saklayacağım. Baba olarak yine sıradan bir gün. Oh eyvah, hadi bir an önce hallet işini.
La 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 la.
Aa, eyvah.
Selam millet. Hadi içeri gelin çabuk. Bu benim babam. Hadi onun bir resmini çekelim.
Ne? Gazetemi okumaya çalışıyorum. Tatlım lütfen.
Hmm, böyle olmuyor. Bir filtreye ihtiyacımız var. Bu delgeç işimizi görür. Bununla kağıtta bir sürü delik açıyorum. Bu fark yaratacak. Tam gereken bu. Hadi bir daha deneyelim. Şunu tutar mısın? Kağıdın üstüne feneri tut. Huhu baba.
Ha?
İşte böyle daha iyi. Hey sen gel bakayım buraya. Bunu beğenmedim. Onun yerine şunu deneyin. Telefonun ışığının üstüne renkli bir kağıt yerleştir. Oraya yapışsın. İşte selfie için hazır. Oo! Gülümse. Bu harika. Bu selfie çekmenin daha iyi bir yolu. Uh. Ah, işte bu anı iple çekiyordum. Kendime ayıracağım kaliteli zaman. Ha? Bu videolara bayılıyorum. Vay canına, şu hareketlere bak. Her zaman bir karate ustası olmak istemişimdir. Bu eller tehlikeli birer silah. Hiya! Yeah! Hiya! Amanın! Uf, canım yandı. Sanırım bu ninja kariyerimin sonu oldu. Bu kadar aptallık ettiğime inanamıyorum. Hey baba, ne haber? Yakala. Üzgünüm ama yapamam. Aa baba, kötü görünüyor. Bir dakika, buldum. Belki alçıma resim yapabilirsin. Bu beni neşelendirir. Ne çizeceğimi gayet iyi biliyorum. Önce bir daireyle başlayacağım. Sonra kaşlar ve gözler çizeceğim. Buna bayılacaksın baba. Dilini de unutmayalım. Şimdi de içini boyayayım. Gözleri biraz mavi. Neredeyse bitti. Ne düşünüyorsun? <laughs> Çok iyi. Aferin. Yetenekliyim sadece. Evet öylesin. Ah, bunun bu kadar canımı yaktığına inanamıyorum.
Bir bakalım bunlar nereye gidiyor? Ah aman tanrım, şu bıçaklara bak. Onların burada olmaması lazım. Ya küçük meleğim ellerini sokarsa buraya? Bıçaklar yüzünden kendini yaralayabilir. Of hayır hayır hayır. Bunlar kesinlikle burada duramaz. Bunları bulamayacağı bir yerde kilit altına almam lazım. Of böylesi çok daha iyi. Artık güvende olacaktır. Şimdi de oyuncakların bir kısmını toplayayım. Bir saniye, bu masanın kenarı çok sivri. Bu neredeyse bıçaklardan bile kötü. Bir yerini vurabilir. Of olamaz. Yazık olur o dizlere. Kızımın acı çekmesini engellemek için bu masayı buradan kaldırmam lazım. Aman tanrım, olamaz, mümkün değil. Evimde böyle bir ölüm makinesini barındıramam. İşte yastıkları güzelce kenarlara yerleştirdim. Artık hiç sivri değiller. Bunun sayesinde tamamen güvende olacak artık. Kapıyı kilitlemeyi unutmayayım. Bir dakika. Ya evdeki prizler? Olamaz. Ne yapıyor? Canı yanacak. Hayır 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 hayır. Benim bebeğim olamaz. Hemen dur bakalım orada. Elektrik prizlerine asla bir şeyler sokmamalısın. Of şu haline bak. Ağzın burnun kir içinde. Dur seni bir temizleyeyim. Of ben seninle ne yapacağım?
Hmm, bir saniye, bu ıslak mendillerin kapağı priz sorununun çözümü olabilir. Evet, hepsi bunun altına sığabilir. Yalnız bir iki değişiklik yapmam lazım. İşte oldu, kapağı doğruca çıkabilir ve prizlerin üstüne yapıştırabilirim. İşte oldu. Şimdi bu parmaklarını prizden uzak tutmasını sağlayacak. Pekala, anne evde değilken usludur, tamam mı? Bir saniye, ya ütü? Evden hiç çıkamayacağım galiba.
Zamanı tatlım. Oyuncak ayında işte burada.
Teşekkürler baba.
Tatlı rüyalar kızım. Sabah görüşürüz.
Aa, bir dakika. Burası çok karanlık. Bu hoşuma gitmiyor. Aa, baba!
Ha? Of, çakramın ayarı bozuldu. Geliyorum tatlım. Ne var? Kim var orada? Yani <laughs> bir şey mi vardı?
O da çok karanlıktı. Üstüne bir de şimşekler.
Tamam, sorun yok. Endişelenme sen. Her şey yolunda tatlım. Bak ben buradayım. Peki bir hikaye ne dersin? Sen sadece gözlerini kapa. Bir zamanlar... Güzelce uyu sen.
Hayır, gitme.
Şşt. Ben hala buradayım.
Babacığım. Ah, böyle daha iyi.
Ah, hadi ama. Hmm. Sanırım bir fikrim var. Bu lastik eldiven işe yarayabilir. Anladın mı? Eldiveni bu bardağın içine koyacağım. Ve onu bardağın kenarına geçireceğim. Bir bardak pirinç alıyorum. Şimdi eldivenin içini bu pirinçle dolduracağım. Sonra eldiveni bardaktan çıkaracağım. Ve ucunu bağlayacağım. Sanırım bu gayet güzel iş görecek. Bunu şimdi Eva'nın kolunun üstüne koyuyorum. İşte bu. Artık buradan sessizce sıvışabilirim. Ay, parmağım. Sakın bağırma.
En sevdiğim popit oyuncağım. Kelebekleri çok seviyorum. Aman tanrım, küçük bir meleği andırıyor. Ah, selam. Seni uzun zamandır görmemiştim. Nasılsın? Hadi seninle bir yürüyüşe çıkalım. Evet, güzel yürüyorsun. Sadece dünyanın çevresini yürüyerek gezebilir miyiz? Oo, bak bebeğim, bir havuz. Ben yüzmeye bayılırım. Vay canına, susadın mı yoksa? Bir şeyler içmelisin. İşte nasıl geldi, iyi mi? Ah, olamaz. Nereye gitti şimdi bu? Ah, şu taraftaymış.
Onu en son gördüğümden beri bu kadar büyüdüğüne inanamıyorum.
Bebek, bu artık o kadar eğlenceli değil. Aa, şuna bak. Orada bir top var. Üstelik güzel de topmuş. Bayıldım. Ah, rengi kırmızı ve mavi. Hey, gel buraya bakayım. Top, yuvarlanıp durmayı kes. Seninle oynamak istiyorum. Vay canına. Bak bu ağaç ne kadar yüksekmiş. Boyu ta oralara kadar uzanıyor. Bu gördüğüm en iyi ağaç.
Aç aç, bahsederim, seni sallayabilirim. Şaka şaka. Bu kitaba hayran oldum. Ha? Bir dakika. Şimdi nereye gitti? Kızım nerede? Olamaz, olamaz. Kayboldu. Hiçbir yerde göremiyorum. Oyuncak bebeği burada. Aha, ama onu her yere götürürdü. Neredesin kızım? Neredesin? Ha, merhaba. Burada küçük bir kız gördünüz mü? Ha, buna benziyor. Çok şirindir. Aa, üzgünüz. Onu hiç buralarda görmedik. Nereye gitti ki bu? Aha, telefonum çalıyor. Alo? Evet, evet. Ah, aman tanrım, çok teşekkür ederim. Of, nerede benim kızım? Ah meleğim, biricik aşkım, annen seni her yerde aradı. Merhaba anne. Onu geri getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bana nasıl ulaştınız? Bileziğinde yazıyordu. Sadece o numarayı aradım. Ah, aman tanrım, bileziği unutmuşum. Biraz misina ile birkaç boncuk aldım. Kartlar daha güzel görünmesini sağlıyor. Sonra telefon numarasını ekledim. Son olarak da ismini ve birkaç kalp daha ekledim. Enimi bana getirdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler. Eni, kahramanımıza el salla hadi.
Kadın tembelce bir gün gibisi yok gerçekten. Of, hava çok sıcak. Ah, selam. Şu karnımızı da içeri çekelim. Orada olmalıydın, şuna bak. Kimse bu saçlara karşı koyamaz. Merhaba hanımlar. <laughs> Aa, ne komik. Ah, klasik hareketler. Bana mı güldü onlar? Ah, olamaz. Uf, hep böyle oluyor. Ah, neyse, ben işime döneyim. İyice temizleyip parlatmam lazım. İşte tek bir leke bile kalmadı. Güzel iş çıkardım. Gayet güzel oldu. Okula gitmek için hazırım baba. Atla bakalım tatlım. Tamam, hadi gidelim babacığım. Önce biraz müzik açalım değil mi? Bu şarkıya bayılıyorum. La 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 la. Olamaz. Sen ne yapıyorsun? Ay pardon. Arabayı daha yeni yıkadım. Ama yine de biraz dans edebilirim. Woohoo! Ben az önce ne dedim? Pekala, sakince nefes alıp ver. Yoga derslerini hatırla. Bir dakika, bir fikrim var. Bu tişört bütün sorunu çözecek. Bunu başlıktan geçirip koltuğa giydireceğim. Şimdi istediğin gibi dans edebilirsin tatlım. Sağ ol babacığım. La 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 la. Hadi gidelim o zaman.